Kuşburnu çayımızı koyduk Songül Hanım. Afiyet olsun.
Evet.
İç.
Sağ olasın. Teşekkür ederim.
Songül Hanım baklavaları da yapmış getirmiş. Kızı gelecek ya damadı yarın Ümre'den. Ümre'ye gitti. Ellerine sağlık. Çok güzel görünüyor.
Allah'ın izniyle.
Tadına baktım. Çok güzel. İnşallah. Kocama da koydum porselen şeyle. Fincan mı diyeyim?
Değil değil, bize kavanozla.
He, bize cam şeyle özel.
Cam kavanozla.
Bizimki kadın olduğumuz için <laughs> bizimki özel.
Bizimki özel cam kavanozda.
<laughs>
Dilenci çanağına benziyor.
Yok Zarif amca.
Gerçekten güzel. Şu şeyi de baklavamı da kapatıyor yani.
Ben geçen söyledim ya kalkmaz gelin suyu diye.
Dur bir dakika. Git öte git ha. He. Ya ellerine sağlık Songül Hanım'ın.
Afiyet olsun.
Ha diyeceğim 10 numara şeyin baklavan gerçekten alışırsak artık isteriz. <laughs> Ya.
Yaparız. Ondan kolay ne var?
Türkan Hanım da dün de elevesi günü tam yemeği yedik. Yemek getirdi. Kuru fasulye yapmış getirdi. Yiyemedik, öyle kaldı. Dün de bankaya gittik, işlerimizi hallettik. Ondan sonra geldim, tabii acıktık. İnsan dışarı çıktı mı acıkıyor biliyor musun? Ben dışarı çıktım acıkıyorum. Evde hiç acıkmam.
Ben de çok acıkıyorum dışarıda.
Bu dedi ki gel dedi yemeğe gidelim dedi, biliyor musun? Yok ya dedim, adım atamıyor ki. İki adım atıyor, sağına soluna bakıyor. Bakayım bir şey yüksek yer var mı oturayım. Demek ki yani he.
Gene iyi geldi ha. Aşağı doğru hızlı hızlı koştu geldi.
Neyse dedim ki yok yok dedim, başka zaman dedim buna. Evde yemeğimiz var dedim. Günah dedim, bunlar ziyan olmasın. Getirdim eve. Güzel güne ısıttım, yedik ama 10 numaraydı. Aynı senin fasulye yapmıştın ya, aynı onun gibiydi. O kadar güzel olmuştu.
Afiyet olsun.
Konyalı bir dönerci var Konyalı.
Yani 10 numara. Dedim Türkan dedim vallahi 10 numara dedim. Fasulyen dedim, eğer dedim Fatma bunun tadına baksın dedim, Fatma ister senden ona göre dedim. <laughs> Songül'den de istedi dedim.
Yapar, Türkan da yapar.
Ya o da gerçekten onun eli de lezzetli.
Yapar.
Hani bazen insan tutturamıyor böyle, neden bilmiyorum. Mesela sen verdiğin işkembeyi bugünkü kadar güzel değildi.
O millete çikolata da değiller.
O nedense tat değişikliği mi?
Bak bak.
Bizim orada yaptığım zaman ne kadar, o kadar yedikçe yesin gelir. O kadar güzel.
Yarışmacılara çikolata geldi. Bak bak.
Belki işkembedendir Sebahat abla.
Bilmiyorum. Bizim bu sevgi istemeye geldiler. Bu dedi ki benim torunu işkembe çorbası yap dedi. Ben dedim ki yok ya ayıp olur işkembe. Daha yemek bulamadım, işkembe mi yapayım? Yok yok sen yap yap dedi. Düdüklü vardı. Düdüklü de yaptım. Çocuğun çok hoşuna gitmiş.
Gördün mü?
Çocuğun diyorum yani Bilal'ın. <clears throat> Yaptım. O kadar çok beğenmiş ki.
E dedim ben dedim ayıp olur dedim, biliyor musun? Yani daha yemek yok da işkembe mi yapıyorum?
Evet.
Bu bana illa ya, sen işkembe yapacaksın. Herkes seviyor artık şimdi işkembeyi. Ramazan bayılıyor.
Güzel oluyor.
He. Anne diyor işkembe yap bana diyor.
Güzel yapıyorsun Sebahat abla.
Şimdi gidince var ya yapacağım. <laughs> Dedim ona.
Bugünkü çok güzeldi.
Hadi.
O işkembeden ben içmedim ama bugünkü çok güzeldi.
Ama yok o da iyiydi de o Almanya'da yaptığım tadını tutturamadım.
Belki işkembenin tadındandır.
Belki de bilmiyorum. Yani oradaki aynı bu iş bugünkü yaptığım paça çorbası gibi o kadar güzeldi. Hani kötü de değildi yani.
Onu ben içmemiştim zaten.
Hadi bakalım.